sekiz Eylül Pazartesi. Bu videoyu, bu shorts videosunu hangi gün izlediğiniz önemli arkadaşlar. Ee, bugün itibariyle, yani şu dönem itibariyle hatta altcoin rallisinin sanırım başındayız. Ve artık e, buradan sonra yükselişler biraz daha hızlanarak gidecek ve işte arada küçük düzeltmeler, bazen çok sert, korkutan, silkeleyen düzeltmeler olacak ve buradan yön yukarı arkadaşlar. Küresel likidite arkamızda, faiz indirimleri geliyor ama Fed hala e, piyasadan para çekiyor. Evet, onun da hızı biraz azaldı ama piyasadan para çekiyor. Bunların hepsi göz önünde bulundurulduğunda e, haber akışlarında görüyorsunuzdur arkadaşlar. İşte bankalar da buna yeşil ışık yaktı, devletler de buna karşı artık çok soğuk değil. E, şirketler bu tip coinlerle işte iş anlaşmaları yapmaya başladı. Daha geçen gün AVAX'ın haberini piyasada siz de görmüşsünüzdür. FIFA AVAX'la çalışıyor gibi, bunun gibi bir sürü örnek. En az şu an aklımda düşünürken bile bir on tane geldi. He, bunların hepsi çok yakın zamanlarda oldu arkadaşlar. Yani kıymeti bilinecek. Bugün e, artık gözden düşmüş bir coin'in e, S E I. Bu coin'in arkadaşlar E T F onaylandı. Solana'nın şu an mevcut da bir E T F var. Çok talep gören bir E T F değil. Zaten o şirketin E T F'leri çok fazla talep görmüyor zaten. Ee, Eylül, Ekim, Kasım bence çok güzel aylar olacak. Geçtiğimiz yıl gibi bir işte ha, kötü haber akışları olur da oradan böyle işte Nisan'a kadar bir de üzerine son Trump tarifleriyle beraber orada dipleri yaptık. Çoğu coin o diplerin şu an üzerinde zaten. Aylardır rally yok diye konuşulan dönemde de zaten üzerindeydi. Bunu da göz önünde bulundurursanız arkadaşlar artık burada piyasada para kazanmak anlık bir işlem alarak kazanabilirsiniz ya da hiç pozisyon alıp inşa ederek kar alarak giderseniz arkadaşlar para kazanabilirsiniz. Çünkü piyasa şu an bu şekilde para kazandırıyor. Yani bu gerçeği kabul ederek bu piyasada eğer yatırım yapıp buradan para kazanmak istiyorsanız bunları bilin arkadaşlar. Ee, o çılgın yükselişleri beklemeyin. iki x, üç x, dört x aldınız. E, coin'in market değerine bakın arkadaşlar. Yani çok saçma sapan bir yere gitmişse işte bir çöp coin, işte onlar çılgınlık dönemlerinde olacak ama henüz oralarda değiliz arkadaşlar. O tip coinlerde bir şekilde yakaladıysanız kar almasını bilin. Masadan erken kalkan siz olun. Yoksa sonra siz kalırsınız ve yıllarca beklemek zorunda kalırsınız. Kendinize iyi bakın.